Çok değerli Gölbaşılı hemşerilerim, malumunuz Covid on dokuzdan dolayı üç aydır evlerimizdeyiz. Gölbaşı Belediyesi olarak ve bir kardeşiniz olarak sizleri evlerinizde rahat ettirmeye çalıştık. Biz vatandaşımızın ayağına bu sinemayı getirdik.
Covid on dokuz salgını sebebiyle sosyal hayatta çok ciddi kesintiler olmuştu. Çok memnun kaldık. Öncelikle teşekkür ediyoruz emeği geçenlere.
Koronadan sonra böyle bir etkinliğin olması gerçekten Gölbaşı halkına çok büyük bir moral olmuş.
Başkanımız için teşekkür ediyorum.